Et... Bırakın, bırakın muhatap almaya değmez. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. M H P'li arkadaşlarımızın, M H P'li ahlaksız, bana ahlaksız diyemezsin.
Bana
ahlaksız diyemez. Haddini bilsin. Haddini bilsin.
Evet.
Arkadaşlar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımın oyunu göremedim.
Pislik mi?
Pislik miyim ben?
Hacer
Hanım, bu laflar sana çok yakışıyor. Ya askıda konserve diye bir uygulama başlattı kooperatifimiz. Bazı hayırseverler dedi ki biz böyle bir şey yapalım, siz bizim adımıza gönderin bölgeye. Sonra Vali Bey önce dernekler masasına beni aratıyor müdürüne, arkasından da vali yardımcısı. Ukala bir vali yardımcısı var, kusura bakmayın. Yani badem bıyıkları sayesinde vali yardımcısı olabilmiş bir arkadaşımızdan bahsediyorum. Son derece terbiyesiz, hadsiz, hakkını hukukunu bilmeyen gerekli cevabı aldı. Bir de valilik ertesi gün açıklama yapıyor. Diyor ki belediyesi yardım çalışması yaparken diyor yakalandı diyor. O mealde bir şey söylüyor. Yardım çalışması yapıyormuşuz, biz yakalanmışız. Vay anasını ya. Rüşvet alırken yakalanmışız sanki. Kötü bir şey yaparken yakalanmışız sanki. Böyle bir şey olur mu? İnsanlar da soruyor. E o zaman vali bey niye engelledi yardımınızı? E arayın dedim, sorun, telefon numarası bu dedim. Ben de bir şey demedim. Arayanların da telefonuna bakmamış. O bana yaparsa ben de yaparım. Bu şehrin hakkını valiye yedirmem. Köroğlu Bolu Bey'ine yedirmemiş, ben de bu şehrin hakkını Bolu valisine yedirmem. Bolu valisi ayrıca sizin memurunuz gibi de davranmaktan vazgeçsin. Siz de kendi memurunuz gibi sahiplenmeyin. Devletin valisi o. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum. Ya Beşiktaş'ta De Souza bile, Joseph De Souza Beşiktaş'tan ayrıldı ve <laughs> hükümete güvenemediği için parayı teslim etmedi depremzedelere. Kendim teslim edeceğim dedi. Utandım. Arkadaşlar bölgeye ilk giden devlet yetkilisi nerede benim biliyor musunuz? Bir tek Nevşehir valisi vardı, bir de ben vardım. Elbistan Belediye Başkanı tanıyorsan aç sor. Aç sor. Devlet falan yoktu orada. İlk birkaç gün hala yok. Hala çadır bulamamışlar. İhale pazarlığı yapıyorlar birileriyle. Allah Allah. Ben neredeydim? Benim olduğum yerde yoktu. Elbistan'da yoktu. Elbistan'da hiçbir bakan yoktu. Saat bir buçukta Mahir Ünal geldi. Birlikte toplantı yaptık. Aç Mahir Ünal'a sor.
Yüzlerce şahidi var bu konunun. Git buradaki Elbistanlılara sor, gelen Elbistanlılara. Ayıptır ya. Sen onların dertleriyle dertlendiğin falan yok. Senin derdin siyaset yapmak. Senin derdin siyaset yapmak. Senin derdin, senin derdin o insanların, o insanların yardıma ulaşmasını engellemeye çalışmak. Gitti. Ne yaptı? Gitti. Herkesi azarladı. Utanmazlar dedi. Terbiyesizler dedi. Şerefsizler dedi. Her şeyi söyledi. Allah Allah ya. Demek ki hak ediyoruz değil mi? Ya gidin ya gidin tabii. Evet oyu kullanmayın siz. Depremzedelere zaten yardım etmek sizin şeyiniz yok. Evet. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Et...
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bırakın, bırakın muhatap almaya değmez. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. M H P'li arkadaşlarımızın, M H P'li aylaksız, bana aylaksız diyemezsin.
Bana
Bana aylaksız diyemez. Haddini bilsin. Haddini bilsin.
Evet.
Evet. Arkadaşlar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımın oyunu göremedim.
Pislik mi?
Pislik miyim ben?
Hacer
Hanım, bu laflar sana çok yakışıyor.
Siz çekimsel oy kullanıyorsunuz.
AK Partili üyelerin ret oylarıyla, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun depremzedelerimize. Toplantıyı kapatıyorum. Uğur Bey'i kürsüde söz alınca bir konuda özür dileyecek zannettim. Bu sizin paylaşımınız mı? iki bin yirmi üç yılına ait iki buçuk milyar T L bütçe yaptın. Yaptığınız da yok. Yaptın. Emmioğlu. Yılın ilk ayında beş yüz otuz beş mil-, milyon lira kredi yetkisi aldın. Niye yalan söylüyorsun? yüz seksen beş milyar lira, milyon lira. Elle tutulur, gözle görülür hiçbir işi olmayan belediyemiz ne yapacağı belli olmayan deprem bölgesinde kullanılacak deyip doksan dokuz milyonluk bir kredi yetkisi talebine daha bulunuyor. E bunun da böyle olmadığını anlattım. iki buçuk milyar bütçemiz, beş yüz otuz beş milyon kredi yetkiniz, yani üç milyar lira paranız var demişsin. Yani dememişsin de ben düzeltiyorum cümleyi. Üstüne bir sürü de yer sattınız. Anlaşılıyor ki belediyede kasa tam takır kuru bakır. dört paylaşım on bir beğeni almış. dokuz saatte. dokuz saatte dört paylaşım on bir beğeni almış. Oturup bir düşün ne olacağını. Arkadaşlar bu bir yalan. Bir dakika, bir dakika. Önce yalanı bir söyleyeyim de. Yani ne yalan söylediğini. Arkadaşlar Ocak ayı kararımız bu. Bizim geçen yıl yaklaşık sekiz yüz elli milyon lira bir gelir gerçekleşmemiz var. Yaklaşık. Kesin hesap çıkıyor. Kanun diyor ki belediye diyor bakanlıktan izin almadan diyor gerçekleşen gelirinin yüzde onu artı yeniden değerleme oranı kadar borçlanabilir diyor. Borçlanma yetkisi alabilir diyor. Bu da ne demektir? Kabaca seksen beş milyon artı yüzde yüz yirmi iki. Bu da ne yapar? yüz seksen altı veya yüz seksen yedi milyar lira yapıyor. Şu anda biz sizden bu yetkiyi aldık. Peki kredi kullandık mı? Hayır, kullanmadık. Türkiye Finansın Müdürü'ne sorabilirsiniz. Neydi? Öznur Hanım. Bizim Bolu Belediyesi olarak kredi notumuz ne biliyor musunuz? üç A. Yani olabilecek en yüksek not. Türkiye'nin B eksi. Pardon, B B eksi. Düzeltiyorum. B B B eksiydi. Biraz daha kötüleşti. Şimdi arkadaşlar bugüne kadar kredi kullanmadık. Çünkü bankalar kredi vermiyor. Çünkü karşılığında hazineye belli miktar para yatırmaları gerekiyor. Bu yüzden vermiyor. Şu ana kadar tek kuruş kredi kullanmadık. Bu bir. İkincisi, iki bin yirmi üç yılında bir metrekare yer satmadık. Bir gayrimenkul falan satmadık. Bu ikinci yalan. Üçüncüsü, beş yüz otuz beş milyon lirayı nereden çıkartıyorsun? Yani bu yalan nereden aklına geliyor? Arkadaşım kaç senedir belediye meclis üyesisin yani, yapma. Bu, bunlar her şeyden önce üzücü. Bakın meclis kararı bu. Aldığımız meclis kararı bu. yüz seksen beş milyar yazıyor. Sen bana beş yüz otuz beş milyon lira borçlanma yetkisi aldığımızı ispat et, ben anında istifa ediyorum. Görevi bırakıyorum. Bu kadar ucuz yalan söylenir mi? Belediyenin kasası tam takır kuru bakır. Arkadaşlar, Türkiye'de en çok çalışanına zam yapmış belediye başkanının karşısında oturuyorsunuz. Hiç maaşını bir gün geç aldım diyen bir belediye çalışanı var mı burada? Çıksın yüreklice söylesin. İkramiyemi bir gün geç aldım diyen bir belediye çalışanı var mı? Benim hak edişim bir iki haftadan fazla gecikti diyen bir müteahhit var mı? Aslanlar gibi yönetiyoruz belediye ekonomisini. yüz milyar lira. yüz milyar lirayı hükümet nereye verdi? Tamam, o hal bölgesindeki kaymakamlara, valilere verdi. yüz milyar lira hiçbir şeye yetmez. Onu söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar, şimdi bak bir akşam bir program yaptınız. Güzel. Ee, genel başkanlar falan da katıldı. doksan milyar lira zaten seksen dokuz buçuk milyar lira devlet hükümete para aktardı. Devlet kurumları. E bir de yirmi beş milyar lira da birileri aktaracağının sözünü verdi. Onları da ne kadarı gerçekleşecek göreceğiz. Yani Mehmet Cengiz'in ben iki buçuk milyar lirayı vereceğine inanmıyorum. Kimse kusura bakmasın. Veya oraya her bağlanan ben elli milyon lira veriyorum. Adam yanlışlıkla ihtiyar bir amcamız elli bin lira yerinden elli eski parayı kullanıyor. elli milyar diyor. Onu bile açıklıyorsunuz. Yani arkadaş toplanan para bir buçuk milyar T L bile değil. Peki bari niye yüz milyar ayırıyorsun? yüz on beş milyar lira para topluyorsun da yüz milyar ayırıyorsun. on beş milyarı nereye ayırdın diye adama sormazlar mı? Bir de bu parayı bütçeden ayırdım diyorsun. Bakın şimdiye kadar birçok şey için para toplandı Türkiye'de. Sayenizde var ya İ B A N iki rakam daha büyüdü.
O kadar çok yardım topladınız ki. İBAN eskiden on dört rakamdan falan oluşuyordu. Şimdi herhalde on altı rakama çıktı değil mi Hakan? Öyle yirmi altı mı? yirmi dörttü yirmi altı oldu diyelim. Ya sen ciddi bir siyasi partinin, şu anda ülkeyi yöneten bir partinin belediye meclisi grup başkan vekilisin. Böyle bir yalan söylenir mi? Bitireceğim. İkincisi arkadaşlar, bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Ya şu yardımlar konusu insanların, kurumların birbiriyle hayırda yarışmasında, hayırda yarışmasında ne kötülük var? Yani diyelim bir vatandaş belediyeye güveniyor daha çok. Yardımını onun üzerinden bölgeye ulaştırmak istiyor. Bir vatandaş Kızılay'a güveniyor. Bir vatandaş Yeşilay'a güveniyor. Başka bir kuruma güveniyor. Yani ne gerek var illa benim üzerimden yapacaksın? E güvenmiyor kardeşim, bir güven problemi var. Bakın somut olarak yaşamadık mı? Pazartesi günü ben bölgeye gittiğimde burada canlı yayında yapıldı. Fotoğrafları da var. Bizim tırla Kızılay'ın tırı yan yana. on yardımın dokuzu bizim tıra geliyorsa zabıtanın zorlamasıyla mı oldu bu? Kızılay güven kaybetmiş. Hükümet güven kaybetmiş. Hani on beş Temmuz şehitleri için toplanan paralar? Hani? Kim hesabını sorabiliyor? Daha önce bir sürü yardım kampanyası yaptık. Nerede bu paralar? Burada iğneyi başkalarına batırırken çuvaldızı da kendinize batırın bence. Biz bu güvensizliğe nasıl sebep olduk diye. Hadi bakalım şimdi sizi beş yüz otuz beş milyonluk krediyi nereden almışım, nasıl almışım, kim almış o kararı açıklamaya davet ediyorum. Buyurun. Delikanlıysanız da açıklarsınız. Öyle sosyal medya klavye delikanlıyla olmuyor bu işler.
Arka, algıyla başladın, yalanla başladın, iftirayla devam ediyorsun. Hala
beş yüz otuz beş milyonu soruyorum.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, beş yüz otuz beş milyonu açıklayalım.
Hesabın mı çalındı? Açıkla.
Tarih iki Ocak, yüz seksen beş milyon kredi meclisten geçti. Karar numarası iki bin yirmi üçe yirmi üç. yüz milyon borçlanma izni İller Bankası'ndan ya da nereden, İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan iki Ocak iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçe yirmi iki. iki yüz milyon yine İller Bankası'ndan borçlanma adına oy çokluğuyla geçti bunlar. iki Ocak iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçe yirmi dört. Para aktarımı var. elli milyon diye geldi, bu otuz milyon. on Ocak iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçe yirmi dokuz. Bunlar oy çokluğuyla geçti ve birçok arkadaşımız da burada bizler red verdik. Çekimser oy kullanan arkadaşlarımız da oldu. İsim isim açıklamaya gerek yok. Bunların toplamı beş yüz otuz beş milyon yapıyor.
Belgeler burada. Toplantı başlayınca Sayın Başkan dedim ki bakın geçen daha on gün önce burada deprem bölgesine aynı ve nakdi aynı yardım diye gündem maddesi geldi ikinci mecliste ve bunu aynı ve nakdi yardım yapılmasında işaretle oy birliğiyle bu madde geçti. Biz buna itiraz ettik mi? Az önce İsmail Bey de çıktı. Dedi ki bunları bir ayıralım. Şu anda konu Bolu mu? Evet, Bolu'ysa Bolu için toplanalım. Ya da Şubat'ın ikinci meclisinde Bolu gündeme gelebilirdi. Madem deprem bölgesi evet gelmeli de şu anda biz on ilimizi, on bir ilimizi kapsayan depremle ilgili buradayız. Ama Bolu için bu paranın Bolu için ayrıldığını söylüyorsunuz ya da Bolu için kredi kullanılacak diyorsunuz, proje üreteceğim diyorsunuz. Bize gelen teklif İller Bankası ve diğer bankalardan diye geliyor. Burada düzeltiyorsunuz. İller Bankası'nı çıkartalım, e, Dünya Bankası. Ya şimdi Sayın Başkan, biz hani nasıl karar vereceğiz bunda? Yani başkan gelip de gündem mi değiştirecek ya da maddeyi mi değiştirecek? Evet, protokol yapacaksan yap. Evet, yardım yapacaksan yap. Evet, kredi kullanacaksan kullan. Evet, ha yardım noktasında bugüne kadar biz elimizi esirgedik mi? Esirgedik mi? Nereden esirgedik Sayın Başkan?
Köylere yardıma bile şey evet oyu kullanamadınız ya.
Ya bırak Sayın Baş, Sayın Başkan, Maraş'ı, Hatay'ı, Adıyaman'ı buraları konuşurken tuttunuz Bolu, Bolu'yu gündem alacaksak ayrı maddede alalım ya.
Sizi tenzih ediyorum arkadaşlar.
Bu Maraş'taki, Hatay'daki vatandaşı depremzedeyle Bolu'ya yapılacak kredinin ne alakası var? Kullan, e, yapılan yardımlarla alakalı. Bu yardımları dahi provoke ettiniz ve birçok kişi bunu pro, provoke etti. Hala da etmeye devam ediyor. Bu kadar kredi kullandık mı? Kullansaydın, aldın, yetkiyi geçirdin. Kullansaydın, ha para yok yüz milyon aktar, şirkete aktarıyorsun.
Şirkete aktarıp cebime mi aktarıyorum ya?
Ben Sayın Başkan, Sayın Baş, Sayın, Sayın Başkan, ben bakın size aktarırken oy çokluğu da olsa geçiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya, bu nasıl bir kafadır ya? Allah Allah.
Tamam, bir, buraya yardım yapıyorsunuz.
Tamam, toparladınız mı?
Aktarın. Efendim?
Toparladınız mı?
Hayır, konu, yani konuşasım var ama inanın e, zor geliyor ya. Vallahi zor geliyor. Teşekkürler.
Kullanamamışız kredileri. Kullansaydın kardeşim diyor. E vermedi kardeşim İlbank. Vermedi. Siyasi davrandı. Siyasi davrandı. Vermedi. Ama verecek. Yakında seçim olacak, verecek. Yakında seçim olacak, verecek. Bakalım veriyor mu, vermiyor mu? O Yusuf Bey gidecek oradan. Kedi gibi kuyruğunu kıstıra kıstıra. Onun cenazesine gideceğim benden önce ölürse. Hakkımı helal etmiyorum demek için. Bolu halkı adına. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya sana ne Sayın Vali ile diyalogtan?